Sağda. Yavaş geç bakayım. Hilmi abi yok görünürde ya. Hilmi yok görünürde. Şurası müsait dursana. Üf, Hilmi olaydı iyiydi ya. Ay aksi ya.
Gülizar, bak şöyle yapıyoruz. Ben şimdi içeriye giriyorum, durumu kolaçan ediyorum. Sen de beni burada bekliyorsun, tamam mı?
Ha. Yan, yalnız orası hiç senin bildiğin yerler gibi.
Tamam, ben daha önce böyle yerlere geldim. Sen hiç merak etme. Yani farklı bir amaçla. Her neyse, sen arabada kalıyorsun Gülizar. Tamam?
Okey. Bir şey söyleyeceğim şey. E, Suzan annem Suzi yani bir sahne sanatçısı olduğu için belki hani hayranıyım falan dersen.
Tamam, ben bir şekilde halledeceğim. Sen arabada kalıyorsun, kapıları kilitliyorsun, başını kimseye göstermiyorsun, beni bekliyorsun.
Tamam.
Geliyorum ben.
Tamam.
İyi akşamlar.
Oo yakışıklı. Sen nereden düştün? Buraların yolunu bilir misin? Bir içki ısmarlasak bana.
Tabii tabii, ısmarlarım. Yalnız barda için lütfen. Ben yalnız kalmak istiyorum. Garson bey, hanımefendi ne istiyorsa verin lütfen.
Tabii tabii beyefendi. Buyurun ben sizi böyle alayım.
Teksoy, şu geleni tanıyor musun?
Tanımıyorum. Nedir olayın?
Bir olayım yok şimdilik. Pek kibar biri de.
Ha.
Bizim bara nereden düşmüş onu merak ettim. Ben gidip bir merhaba diyeyim. İşgüzar polisin tekiyse.
Git bak bakalım.
Hadi paşam, öde hesabı da kalkalım. Ben uçuşa hazırım.
Otele gideceğiz yalnız, ev dolu bu gece.
Ben senle cehenneme bile giderim ayol.
Ne işi var gencecik kızın bu tiplerin arasında? Şu yaşında nelere bulaştırmışlar, delireceğim ya.
Hoş geldiniz prensim. Yalnız mı oturacaksınız? Kızlarım eşlik etsin size. Burası yalnız kafayla çekilmez.
Doğru diyorsunuz, çekilmez. Aa, Suzan Hanım varmış galiba. Mümkünse onu davet etmek istiyorum ben.
Ay ilahi. <laughs> Suzan mı? Anan yaşında karıyla arkadaşlık edip ne yapacaksın? Daha genç elemanlar var. Onlar eşlik etsin size.
Ee, yok, ben tavsiye üstüne geldim. Mümkünse Suzan Hanım'ı davet etmek istiyorum.
Hmm, Tavsiye demek.
Evet.
Ben balıklarım denizden yeni çıktı, taze bunlar diyorum. Sen illa bu sahne balığı istiyorsun yani. <laughs> Keyfin bilir. Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Güzel alkışlarınız için teşekkür ediyorum. Şimdi sahneyi grubumuz Tolomaha'ya bırakıyorum.
Bana bak, Suzan da Suzan diyor illaki. Var bunda bir iş. Ayık ol Teksoy. Gidip getireyim şunu, anlarız şimdi.
Olur.
Allah'ım sen konuyu biliyorsun. Suzi'mi kazasız belasız getirsin buraya ya ne olur. Ne olur.
Kız Suzan, hadi hazırlan, bit pazarına nur yağdı. Müşteriye çıkacaksın. Çıtır bir prens seni bekliyor.
Yeni bir eğlence modeli mi buldun kendine? Maytap mı geçiyorsun sen benimle?
Kız ne maytabı? Suzan Suzan diye tutturdu müşteri. Hadi hazırlan diyorum.
Allah aşkına Şerif, elim yüzüm gözüm bu halde müşteriye mi çıkacağım?
Lan bir kutu fondötene bakar. Kapatırsın çürüğünü çarığını. Suzan Suzan diye adınla sanınla istedi herif diyorum ya. Gençten bir adam. Taş taş. Hem derdi neymiş bir öğren bakalım. Hadi lan.
Geç bakalım dalganı. Gene geldi herhalde yetmiş beşlik biri. Kızlar çıkmayınca bana yoldurtacak. Ben senin burnundan fitil fitil getirmez miyim? Aysel kız, fondöteni bana verecek mi ha?
Driving my car, wind in my hair, feel so alive. Ooh, sun on my face, salt in the air, feel so alive. Ooh, I got it, I got it, feel so good like I just can't stop it. I knew I, I knew I would. I see it, I see it, live my dreams and I can't believe it. I knew I, I knew I would. Now I feel, feel, feel so
Suzan ben. Beni istemişsin ama bir yanlışlık mı var acaba?
Ha yok. Merhabalar, memnun oldum. Murat ben de. Buyurun lütfen. Buyurun.
Hayırdır inşallah. Biri beni çimdiklesin. Bana bak. Bunlarla bir oldun, eğer bana oyun yapıyorsan fena bozuşuruz ha.
Hanımefendi, çok az vaktinizi alacağım ben.
İyi o zaman ben sana ne yapacağımı bilirim. Söyle bakayım bize bir şampanya bebeğim.
Hay hay, hay hay. Ee, garson bey, şampanya rica edeceğiz.
Hay hay, hemen efendim.
Ee, kimsin sen bakalım? Kimlerdensin, necisin? Söyle, anlat bakalım paşam.
Orada sahneye çıkıyor diye biliyor işte. E bildiğim bir bar yani orası şöyle bir bakınca. Çağırırlar Suzi'yi, oturtup konuştururlar en fazla. Ama aptal mı bu adam, etrafa bakıp anlamaz mı neler döndüğünü? Ay rezil olduk ya.
Ah. <laughs> Ay. E hadi içelim o zaman, ha? Geçip giden yıllara içelim. Senin yakışıklılığına içelim.
Lan karı şampanya da patlattırdı herife.
Suzan Hanım, şaka veya oyun değil. Gülizar dışarıda sizi bekliyor. Ben sizi çıkarmak için geldim.
Ya ne dedim ben duyamadım, çok gürültü var.
Gülizar dışarıda bizi bekliyor. Ben sizi çıkarmak için geldim buraya.
<laughs> Ay seni tatlı şey.
Kim bilir neler düşünecek hakkında. Aman ne düşünürse düşünsün. Beni niye kasıyor bu kadar? Bana ne? Biz buyuz işte. Yok anlamaz ya. Bar işte orası. Suzi de şarkıcı.
Aa aman. Daha yeni ısınmıştık ayol. Acelen ne?
Biz daha ısıtırız ortalığı. Ben daha çok geleceğim. Suzan Hanımcığım.
Canım.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi geceler prensim. Yine bekliyoruz. Sapık çok anacığım. Bu da böylesi demek. Türlü türlü ihtiyaç var. Bak şunun arkasında.
Ne oldu? Ne oldu? Söylesene. Gördün mü Suzi'yi? Söylesene.
Gülizar.
Ne?
Ey şu başına. Şuradan bir çıkalım, anlatacağım sana her şeyi.
Kim lan? Tanıyan var mı? Ters bir şey var mı? Yok abi. İyi hadi bakalım.
Hah. Ee?
Suzan Hanım'ı gördüm. Yalnız çok sıkı gözetim altındaydı.
E, iyi görünüyor muydu? Nasıldı Suzan? İyi miydi?
İyiydi, iyiydi. Yani iyi görünüyordu. Şimdi kapanmasına yakın barın arka sokağına çıkacak. Biz de onu oradan alacağız. Yani plan bu.
Yok yok, iyi değildi. Anladım ben. Bak bir şey yapmışlarsa söyle. Bak yalan söyleme bana. Ben birkaç saat sonra göreceğim zaten onu.
Gülizar iyiydi. Görünürde bir kırığı çıkığı herhangi bir şey yoktu. Yani ufak tefek morluklar vardı yüzünde. Ama onu da makyajla kapatmış ama iyiydi.
Dövmüş mü pislikler ya? Yuh be ulan yuh be!
Gülizar, biraz sakin olur musun?
Ne?
Bak zor bir gece bizi bekliyor. Bana böyle mi yardımcı olacaksın?
Ya ben nasıl sakin olayım ya? O benim canım ciğerim be. Ben nasıl sakin olayım ya?
Tamam, anlıyorum seni. Ama halledeceğiz. Tamam, şimdi tenha bir yere gidelim. Sen bu barın arka çıkışı nerede biliyor musun?
Ha, evet biliyorum.
Tamam, halledeceğiz. Bana güven.
Geç bakalım kül kedisi. Kimmiş, neymiş, ne istiyormuş bu oğlan?
Şey ya, benim eski bir müşterim vardı. Onun akrabasıymış Adana'da. E, gidince bir uğra hatırını sor falan demişler.
Hmm. Yani motoru açmak lazımsa eski müşterin sana güvenmiş tabii. Peki ben bu hatırlı eski müşteriyi tanıyor muyum?
Şey ya, hatırlarsan hani bir Sait Ağa vardı. Ha, bildin mi? Kocaman bir çiftliği vardı. Hayvanat bahçesi gibi. Flamingo bile almıştı da iki ayda hayvanlar telef olmuştu hani. Hatırla.
Yok ben hatırlamadım. Ya git, senin hatıratını dinleyecek halim yok. Dön tuvaletlerinin başında kül kedisi.
Hemen gittim ben ya.
Ah. Ya ulan arkadaş bir haybeden Gülizar'a söz verdim yani Suzan'ı Şerif'in elinden kurtaracağım diye. Ya sen dön bir kendi haline baksana Fettah. Bak tek başına helaya gidemeyen adam gidecek mafyanın elinden adam kaldıracak.
Abi ben mahalleden çocukları toplasam, gitsem bassam barı.
Saçma sapan konuşma Serhat ya. Ne oğlum bu mahalle çete savaşına mı gidiyorsunuz? Şerif sana böyle dese arkana bakmayıp kaçacaksın oğlum biliyorum ben.
Ya şimdi o kadar değil de.
Ne kadar? De bana. O kadar değil de Serhat ne kadar? Ha? Ben Gülizar'ın yüzüne nasıl bakacağım oğlum onu düşünüyorum. Böyle fare gibi sıkıştım kaldım. Tamam hadi getirip yapalım şu pansumanı tamam hadi. Of of.
Lan. Ya bu neydi ya? Al. Kafana yakın yatarsan tabii sabaha kadar tek soyun bari nasıl marizlediğini görürsün. Al bittin. Ya başımıza gelenler. Bunu çok iyi saklamam lazım. Vallahi bizim bu beladan çıkış biletimiz ha. Ama doğru zamanı kullanman lazım Fettah. Yoksa çıkış biletin Şerif'in kanatları olur, pır diye uçar elimizden ha. Hadi verdin görüntüleri adalete. Tek soya attın içeri, Şerif ne olacak? Kuduracak. O yüzden iyi düşün Fettah. Bir atımlık barutun var, onu da çok iyi kullanman lazım oğlum. Lan kıştı. Allah Allah. Bir huzurlu uyuyayım ya. Zaten can burnumda.
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.